Arkadaşlar merhabalar. Yine size bambaşka farklı bir içerikle karşınızdayım arkadaşlar. Malum biliyorsunuz kripto paralarla ilgili içeriklerimize devam ediyoruz. Ve bugün arkadaşlar Gala Games ve Gala Games'in oluşturmuş olduğu Town Star adında bir oyun var. Şu an ilk yeni girişlerde size e, token vereceğini, kendi token'ından vereceğinden bahsediyor arkadaşlar. Şöyle Townstar'ın arkadaşlar bunu açıklamalar kısmına da veririm. Yani oyna ve kazan e, adı altında bedava kazanabileceğiniz bu Townstar tokenini, Town Coin'ini bedava kazanabileceğiniz bir oyun ve etkinliğini şu an düzenledi. Bunu da tabii ki ben ilk kez tanıtıyorum. Dileyen kendi araştırmasını da yapsın. Ekstradan öğrendiği bilgiler olursa bizimle de paylaşsın. Bu videoyu ben ilk başta hazırlıyorum ama size ben bu bilgiyi şu an sunuyorum. Böyle bir güzel bir projenin olduğundan bahsediyorum. Ve iyi bir kazanç da e, tabii ki bu Town Coin üzerinden sağlanılabileceğinden bahsediyorum. Onun için siz de kendi araştırmanızı yapın. Ekstradan arkadaşlar farklı bir bilgiye ulaşırsanız yorumlar kısmına yazarsınız. Burada da belirtildiği üzere şu an oynayarak kazanıyorsunuz. Burada bin mesela star kazanırsanız işte yüz otuz üç Town Coin vereceğinden bahsediyor. Oyunu da göstereceğim az çok. E, çözebildiğim kadarını da anlatacağım sizlere. Çünkü etkinlikler bir hafta, iki ay ya da bir ay sonra kapanabilir. Onun için benim bu videoyu, bu içeriği hazırlamanın erken hazırlama nedenim bu arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi burada dediğim gibi oyun oynuyoruz ve Town Coin veriyor. Town Star da arkadaşlar CoinMarketCap'te de listelendi. sıfır nokta on yedi şu an değeri. Şöyle piyasasına baktığımızda da sadece Uniswap'ta gözüküyor. E, Gala'yla Town e, takası mevcut. Tabii ki daha yeni eklendi. Burada gerekli bilgileri alabilirsiniz. Ethereum tokenidir. Bunu da ben bilgisini vereyim. Şu an için e, bunu tabii ki e, kazanabiliyoruz. Ama e, herhangi bir çekimi yok. Şu an için sadece oyun oynadıkça size Town Coin veriyor. Ve bu Town, Town Coin'leri de şurada da belirtildiği üzere burada kazanacağınız e, Town Star'lar arkadaşlar e, bir gerçek bir kripto para birimidir. Oyuncular arasında transfer edilebilir. Üçüncü taraf borsalarda da listelenebilir ve bu borsalara da alınıp satılabileceği belirtiliyor. Kısacası bu oyunu oynayarak arkadaşlar bu kısmın linkini de atarım size duyuru. Tabi İngilizce, Türkçe'ye çevirdim ben. Daha detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Günlük görevler var. yirmi dört saatlik arkadaşlar. Bu yirmi dört saat içerisinde belirli bir miktar yıldız kazanırsanız size o stardan veriyor ve ilerleyen zamanda da tokenler, Town Coin Şuradaki belirtilen Town Star'ın Star'ın kendi e, token'ı dağıtılacağı zaman, aktif olacağı zaman buradan bu ödülü kazanabilirsiniz. Dileyen e, tabii ki katılıp oynayarak hiçbir şekilde yatırım yapmadan kazanabilir. Burada da görmüş olduğunuz üzere Play to Earn diyor. Sezon bir arkadaşlar, bilginiz olsun. Şimdi öncelikle ne yapmanız lazım? Gala Games'te bir hesap üyeliğinizin olması lazım. Aşağıda linkini vereceğim. Gala Games'in üyeliğini oluşturduktan sonra burada Games kısmına tıklıyorsunuz. Games kısmına tıkladığınızda Town Star oyunu çıkıyor arkadaşlar karşınıza. Play kısmına tıkladığınızda oyuna bağlanıyorsunuz. Aynı şekilde telefondan da girip telefondan da oynayabiliyorsunuz. Dilerseniz şimdi ben oyuna gireyim. Ondan sonra videomuza devam edelim. Oyunumuz şu şekilde indiriliyor. Herhangi bir referans özelliği falan yok. Bunun da bilgisini sizinle paylaşayım. Giriş yaptığınızda karşınıza ilk başta arkadaşlar server kısmı gelecek. Ben Play to Earn üçüncü serverındayım. Bunu istiyorsanız değiştirebilirsiniz. Ben üçüncü serverda şu an devam ediyorum. Play Now diyorum ve oyun açılıyor. Tamam mı? Karşınıza şöyle bir şey geliyor. Ben tabii birazcık geliştirdim. Siz de geliştirebilirsiniz. Bir de şuradan da eğer bilgisayarınız ya da telefonunuz, cihazınız kasarsa grafik kalitesini low, orta ya da e, yüksek olarak belirleyebilirsiniz. Dil olarak e, Çince, Japonca mı? Bir de İngilizce var arkadaşlar. E, bilginiz olsun. Buradan sesleri aktif edebilirsiniz. Bu şekilde, bu şekilde aktif edebilirsiniz falan filan. Burada bu temel özellikleri bulunuyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şuradan da şöyle çıkıyorsunuz. Şimdi bu oyunda arkadaşlar ne yapabiliyor, ne yapıyorsunuz? Size şurada bir bakiye tanımlıyor. Hemen oraya gelmeden önce de şunu söyleyeyim. Bakın token simgesi coming soon diyor. Bakın token simgesi, tamam mı? Town Star. Star. Yani bizim arkadaşlar şurada kazanmış olduğumuz starlar ilerleyen dönemlerde, bakın doksan tane var mesela şu an benim biriktirdiğim. İlerleyen dönemlerde bu bana arkadaşlar Town Star yani Town tokeni olarak geri dönebilir. Tamam mı? Bunun bilgisini vereyim. Bununla ilgili tabii ki hani duyurularında da e, gönderilebileceği, takas edilebileceği falan belirtiliyor. Yine e, siz de kendi araştırmanızı yaparsınız. Bu oyunda arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Bu oyunda boşluklar var. Şu boşluk, boş alanlara işte şu kısımdan, tamam mı? İşte mesela üzüm işte kısmı, e, işte çalışan, ne bileyim pamuk üretimi gibi, tamam mı? İşte ağaç, e, tuz, İşte bu, bu bunları tutacağınız yerler, isimlerini şimdi tam telaffuz etmek istemiyorum. Tree farm mesela, ağaç, odun şey yapmak için, biriktirmeniz için size verilen yirmi beş bin dolarlık ödülle, parayla e, oyun oyun parası oyun parasını burada bunlardan alabiliyorsunuz. Tamam mı? Aynı şekilde bunlardan mesela su kuyusu. Tamam mı? Su kuyusu mesela alabiliyorsunuz. Onun dışında tabii ki ranch kısmında daha farklı şeyler var. İşte e, koyun mesela e, ve işte e, ranch house, tamam mı? İşte milk mesela, inek sütü falan filan e, gibi burada yine farklı şeyler var. Aynı şekilde mesela yol, yolları yapabiliyorsunuz. Fabrika aynı zamanda alıp ekleyebiliyorsunuz. Mesela işte builder house, işte fabric plant falan, e, glass factory, tamam mı? Cam fabrikası falan ve bunları satıyorsunuz, tamam mı? Trade yaptığınız kısım mesela şundan satın aldığınızda sizden size mesela bundan bir tane veriyor. beş bin dolara bundan satın alabiliyorsunuz ilk başta. Bu size para kazandırıyor. Yani şuradaki paranızda, paranızın artmasına sebep oluyor. Bilginiz olsun. Buradan bunları temin edebiliyorsunuz. Ben mesela su kuyusu aldım. Su kuyusuna herhangi bir şey yapmıyorum. Burada çalışanlarım var. Şu göstermiş olduğum buradan alıyorum. Çalışanlarım var. Bu çalışanlarım burada işte su kuyusundan gidiyor, su alıyor. Su ihtiyacı olan mesela şuraya e, tuz yerine işte bir bölü üç, iki bölü üç oluyor. Sonra üç bölü üç oluyor ve su ekliyor. Bakın yani gidiyorlar, geliyorlar, ekliyorlar falan filan. Ve mesela benim şu an ambarımda on tane şey birikmiş. on on. Ondan fazla birikmiyor. E, on dolunca benim buradaki mesela şu ormanları kesen adamım gidiyor uyumaya. Tamam mı? Ve ben buradaki e, tahtayı e, alacağım ürün eğer e, mesela şu fabrikadan almış olduğum, şu kısımdan almış olduğum yerde e, odun istiyorsa mesela ona kullanılıyor. Ya da elimdeki fazla odunu şuradaki araca tıklayıp, tamam mı? Sell deyip buradaki e, odunumu tıkladığımda satabiliyorum. İşte mesela burada şu an benim on tane odunum var. Odunumu Moskova'ya gönderirsem iki benzin karşılığında iki bin beş yüz dolar kazanıyorum. Şöyle sell diyorum. Gidiyor. Tamam mı? Bir iki atıyor atıyor bak, geçiyor şuraya. Dolduruyorlar. Kamyonu yükleniyor. Ve bakın benim oduncum şurada, şu, şuradaki yolda çalışmaya başladı. Niye? Benim ambarımda odunum bitti. sıfır bölü on oldu. E doğal olarak ben de bu odunumu satıyorum şu an. E, hem para kazanacağım. Para kazandıkça dediğim gibi şuralarda E, şu, şu kısımdan e, işte atıyorum ilerleyen zamanlarda fabrika alacağım ya da başka bir şey yapacağım. İşte başka şeyler üreteceğim. E, doğal olarak buradan hem para kazanacağım hem de kazandığım para bana belirli bir miktar şurada star veriyor. Bu star da ilerleyen dönemlerde Town Star yani Town tokenine dönüşeceği belirtiliyor arkadaşlar şu an için. Tamam mı? Böyle bir oyun. Tabii ki siz de kurcalayabilirsiniz. Oduncunun kesmiş olduğu mesela şu odunlar yirmi işte dakika sonra mesela kalkacak. Ama istiyorsanız on beş bin dolar karşılığında direkt kaldırabilirsiniz. Gerek yok. Bekleyin, kendisi otomatik kalkıyor. Mesela bak samanlarım birikti. Bu samanlarımı buradaki işçilerim gidiyor topluyor. Gidiyor işte buraya aktarıyor. Tamam mı? Burada işte mesela silo denilen yerde pamuğum, işte samanım falan bunlar burada birikiyor. Çalışanlarım da burada oluyor. E, şunlar da e, bu fabrikaları falan yapanlar şu an istirahatte çünkü herhangi bir fabrika yapmıyorum. Yaptığım zaman e, kalkıyorlar ve e, iş, işlerinin başına geçiyorlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Alan böyle bir alan. Bu alanın şu kısmını kullanamıyorum. E, doğal olarak sadece şu kısmını kullanabiliyorum. Bakın şuralarını kullanabiliyorum. Tamam mı? Şu kısmını kullanamıyorum. Şu geri kalan şu kısmını kullanamıyorum. Ama geri kalan şurasını kullanabiliyorum. Buna göre de kendinizi ayarlayabilirsiniz. Ta buralara kadar mesela buraları kullandırtmıyor. Belki ilerleyen zamanlarda açılır. Şuraya kadar kullanabiliyorum şu alanı. Tamam mı? Oyuna başlarken bir de size zaten bir harita verecek. O haritada da şehrinizi kurmak için boş bir alana geçip oyun, oyun oynaya, oynamaya başlayabilirsiniz. Bakın mesela aldı oduncu buraya bıraktı. Artı bir wood yazıyor. Şimdi kaç tane mesela var? iki adet şurada görmüş olduğunuz üzere biriken wood'um var. Araç geldiğinde şurada yazıyor. elli beş saniye sonra gelecek araç geldiğinde arkadaşlar bana e, işte göndermiş olduğum iki bin beş yüz dolar para kazandıracak. Burası işte on altı bin, on yedi bin dört yüz doksan beş yüz dolar falan olacak. Tamam mı? İşte gaz mesela üretimi, üretim yaptığım yer ready diyor mesela. Başlıyorum yüz seksen e, saniyede bir burada üretiliyor. Bu, burada da depolanıyor arkadaşlar. Diyor zaten dokuz yüz yetmiş dokuz e, işte gazın var. Tamam mı? Araba çünkü gidecek ya. Arabanın gittiği, arabanın gitmesi için buna da ihtiyaç var. İşte su deposu mesela yaptım. E, bunu dolduruyorum. Bunun için de tabii ki yine çalışan almam lazım. Bunu kullanabilmem için. Bunu da ilerleyen zamanlarda alacağım. Ama şu an için yapmanız gereken en önemli şeylerden bir tanesi su kuyusu ve onun dışında işte e, odun. Yine ağaç kendiniz de dikebiliyorsunuz. Bu mesela ağacı oluşturabilmeniz için iki bölü yedi yani yedi tane su eklenmesi lazım ki ağaç oluşsun. Bunu da belirteyim. Bakın kamyon geldi. Şimdi ben bu kamyona tıkladığımda paramı almış oluyorum.
Tamam mı? on yedi bin dört yüz doksan oldu. Gördünüz mü? Şimdi yine ben bunu biriken eğer, e, ürünüm varsa mesela dokuz olmuş. Pamuğum on olduğunda pamuk gönderebileceğim. Çünkü diyor on taneye ihtiyacım olduğu belirtiliyor. Diğerleri de a-, aynı şekilde mesela samanım, e, birikirse yine aynı şekilde, e, saman mı oluyor, buğday mı oluyor işte neyse on tane olduğunda yine aynı şekilde, e, burada, e, gönderiyorum. üç bin dolar mesela samana veriyor, tamam mı? İşte mesela şu brine denilen şey on adet olduğunda üç bin dolara yine gönderebiliyorum. Odunları iki bin beş yüz dolara gönderebiliyorum falan filan. Böyle de bir oyun arkadaşlar. Tabii ki bakın ne oldu? yüz oldu mesela starım. Bu starımı mümkün mertebe işte bin yaparsan diyor yüz otuz üç tane alırsın diyor. Daha al, yani hani şuraya daha gönderilmedi. E, gönderilir. Gönderildiğinde, e, işte ilerleyen zamanlarda da borsalara falan girmesi durumunda böyle bir kazanç sağlayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bakın zaten soru işareti olduğunda artık dolmaya yakın diyor. Bakın yirmi yirmi mesela koton daha üretemiyorum. Gördünüz mü? Brine wet e, e, üretemiyorum. Onun için benim bir tane daha bundan almam lazım. Çünkü on on ancak gönderebiliyorum. Koton, brine, wheat. E, doğal olarak şu an beni bayağı bir sekteye uğrattı bu. Onun için her önünüze gelen şeyi üretmeyin. Yani üretecekseniz mesela sadece, e, tuz üretin. Tamam mı? Gidip de tuz, saman, işte bir de ekstradan bunu üretince, e, ne oluyor? Burada işte üçe bölünüyor, kalıyor. yirmi bölü yirmide kalıyorsunuz. E, doğal olarak sıkıntı oluyor. Bunun için ne yapacaksınız? Eğer böyle bir durum olduğunda, e, flush yaparsınız. Buradaki bütün ürünleriniz gider. Tamam mı? Tekrardan dolmaya başlar. Onun için mesela ben brine kazandığım, e, şeyi iptal edeceğim. Kaldıracağım. Satacağım hatta. Şuydu sanırım yanlış hatırlamıyorsam. Evet, buydu muhtemelen. Ee, ya da şu muydu? Bakayım. Brine işte bu mesela. Bunu mesela kaldıracağım. Bunu kaldırdıktan sonra iki tane olacak şekilde bunlar birikirse on on çok rahat bir şekilde birikir ve bu şekilde satım işlemime devam edebilirim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Böyle bir oyun. yüz puanımın üstündeki yedi günü de unutmayın arkadaşlar. yedi gün sonra sonlanabilir. Denersiniz, bakarsınız. Hoşunuza giderse de arkadaşlar bu oyunu devam ettirirsiniz. İyi bir noktaya da gelebileceğini düşündüğüm projelerden bir tanesi. Yine siz de kendi araştırmanızı yaparsınız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.